Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Ulaşım Master Planı içerisinde yer alan ve şehrin en önemli giriş noktalarının başında gelen Fiskomar Kavşağı projesinin bir an önce tamamlanması adına talimat verdi. Başkan Özlü'nün talimatları doğrultusunda uzun süredir çalışmalarını sürdüren Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Cengiz Tuncer, mevcut bölgede karayollarının yapımına karar verdiği viyadük projesi mevcut şekilde kalması ve mevcutta iyileştirme başlıkları altında üç alternatifleri bulunduğunu dile getirdiği kavşak çalışmasına yönelik Cedidiye ile Fevzi Çakmak mahalle muhtarları, bölge esnafları, mahalle sakinleri ve S T K başkanlarıyla Düzce Belediyesi Encümen Toplantı Salonu'nda bir araya geldi. Tuncer toplantıda gerçekleştirdiği sunumda ilk olarak Karayolları Genel Müdürlüğü'nün Fisko Kavşağı için yapımına karar verdiği viyadük görsellerini paylaşırken alanın fiziki şartlarından ötürü yaptırılacak olan viyadük projesi incelendiğinde bağlantı kollarının yapılamaması ve örülme ağları oluşturulmadığından bölge için uygun olmadığının görüldüğü ifade edildi. Düzce Belediyesi olarak hazırladıkları yeni kavşak projesini de paydaşlarla paylaşan Tuncer, yeni projenin çok daha sağlıklı ve kullanışlı olacağını, aynı zamanda karayollarının yapacağı viyadük projesinden şehir estetiği ve kullanılabilirlik yönünden çok daha iyi olduğunu belirterek belediye olarak bu konuda çalışmalarımıza hız verdik dedi. Bu konuda ilk olarak karayollarına bu projeyi kabul ettirmek için gerekli çalışmalara başladıklarını belirterek açıklamalarına devam eden Başkan, Başkan Yardımcısı Tuncer, bunun için mücadele edeceğiz. Olmadı imar yolu sınırları içerisinde kalan bu yolun yetkisinin Düzce Belediyesi'ne verilmesini isteyeceğiz ki o zaman karayollarını devre dışı bırakıp kavşakta şehircilik adına daha uygun olan bu projeyi hayata geçireceğiz dedi.